Arkadaşlar, bugün sizlerle Etiket Tofaş oynayacağız arkadaşlar. Etiket Tofaş var, Drive X var, Trucks F Avrupa var, Street Pro var. Ben Etiket Pro, Etiket Tofaş seçtim. Dilim tutuldu ya. Evet, bugün bir tırla oynayalım bari. Çok pardon, tek kişilik dağ yolu. Evet, dağ yolu. Şöyle girdik. Arkadaşlar, size bir şey söyleyeceğim. Ama yapın. Lütfen. Arkadaşlar bakın, ben o kadar video çekiyorum, uğraşıyorum. Like yok, abone yok, yorum yok, bir şey yok. O yok, bu yok arkadaşlar. Değiyor mu? Hayır. Ben ne yapacağım? 33 32 abonem var. Zar zor gelmiş. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Biraz abone olalım lütfen. Ha bir de bari like atmıyorsanız, abone olmayasanız bari yorum yapın. Yorum yapmanız için size bir şey söyleyeyim mi? Bir şey yapacağım. Herkes nereli olduğunu yazsın. Mesela birisi yazsın ki ben İstanbulluyum. O yorumun altına herkes yazsın ki ben İstanbulluyum, ben de İstanbulluyum, ben de İstanbulluyum. Tamam mı? Öyle olsun. Mesela ben Malatyalıyım. Takım olarak Beşiktaşlıyım. Yani. Arkadaşlar bu arada yarınki videom, bugünkü videoma bu yorumları atarken şey de yapın. Neydi onun ismi? Yarınki videoda ben arabalarımı göstereceğim. Ya hatta yarın değil de şimdi göstereceğim. Ona göre yarınki videoda hangi arabayı seçeyim onu söyleyin. Yarınki videoda onu böyle o arabayı süreyim. Mesela Tofaş diyeceksiniz, ben Tofaş süreceğim. Passat diyeceksiniz, ben Passat sürerim. Passat sürerim yani. Motosiklet diyeceksiniz, ben motosiklet sürerim abi. Basit traktör diyeceksiniz, traktör. Ona göre, tamam mı? Biraz sürüp zaten bırakacağız. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Benim Android de tabletim. Ondan dolayı bu videolarda sesim çıkmıyordu. Android'in kendi kaydı var. Ama orada kayıtta ses gelmiyor. Ses çıkmıyor. Ondan dolayı ben Mobizen'i bir kere kurmaya çalıştım. Bir kere yapamadım.
Orada ayarlardan bütün hepsini açmanız lazım. Ben o zaman küçüktüm diye açamadım. Şimdi bugün yükledim. Açmayı başardım. Şimdi böyle bir video çekiyorum. Yani diğer iki videolarda mesela Run Pro oynamıştım. Öyle bir tane parkur oyunuydu. Orada normalde istesem ben sesimi böyle bunun gibi yapabilirim. Niye yapamadım? Mobizenim yoktu. Şimdi Mobizenim Allah'tan var. Biraz daha sürüp bırakacağız. Nasıl? Arkadaşlar bu arada şu diyeceğim kanallara abone olun. Edit dünyasına, dur adı neydi lan? Neyse söyleyeceğim kanallara abone olun. Mr. Maymun'a abone olun. Miniman 44'e abone olun. SQ4T'ye de abone olun. Bana da yani Editçi 44'e de abone olun. Arkadaşlar bu arada neden video atmıyorum diye merak etmişseniz şöyle söyleyeyim arkadaşlar, abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz, yorum yapmıyorsunuz. Ben sizin için daha ne video çekeyim, niye çekeyim? Karşılığını görmem lazım. Ama ben sizler için abone olmasanız da like atmasanız da bu videoyu çekeceğim. Yarın part 2 geliyor bu arada. Tamam dur şöyle dur şurada. Dur çıkak oyundan. Ana menüye dön. Şimdi size arabalarımı, tırlarımı göstereceğim hep. Göstereceğim. Bu değil. Bu benim arabam değil. Bu da değil. Bu benim motosikletim. Bu bir tane araba. Bu BMW'm. Bu benim Passat'ım. Passat. Bu benim tırım. Bu benim ikinci tırım. 3 4 5. Bir tane de traktör. Bir tane de traktör. Sonra şuradan bu değil. Bir tane bu var. Bir tane daha tır var. Bir tane Tofaş var. Ben burada normal malzeme falan götürmüyorum da bunu aldım. Mesela burada inek falan taşıyorum. Dana taşıyorum. Hatta bugün dana taşımıştım. Burada Doblom var. Bu Doblo'yu bugün modifiye ettim. Burada da Honda'm var. Evet arkadaşlar, hadi görüşürüz.